Evet arkadaşlar, şimdi Seat Ibiza'nın arka kısmındayız. Arkadaşlar şu anda incelediğim araç SEAT İBİZA bir sıfır Style paketi arkadaşlar. Arkadaki diz mesafesine baktığımız zaman bu gerçekten iyi, beş parmaklık bir diz mesafesi mevcut. Aracın her tarafı sert plastik maalesef. Kapı kollarının böyle siyah olması, e, kapı bütünüyle beraber birleşmesi oldukça güzel bir özellik olduğunu söyleyebilirim. Arkada herhangi bir sunulan bir şey yok. Kol dayanağımız mevcut değil. Kocaman bir şaft tünelimiz var hakikaten. Koltuk tasarımına baktığımız zaman da full kumaş arkadaşlar. Ortada herhangi bir herhangi bir kol dayanağımız yok. Full süngerimsi. Ee, başka sunabileceğim bir şey, söyleyebileceğim bir şey yok ama hakikaten koltuklarda <laughs> kullanışlı arkadaşlar. Ee, şimdi ön kısma geçiyorum. Evet arkadaşlar, baktığımız zaman yine aynı şekilde buralar sert plastik. Bu sefer ön taraftaki kapı tutacağımız gri. Yine etrafını karbon fiber bir parçamız mevcut. Yine kolumuzu koyduğumuz yerde bu sefer deri arkadaşlar. Tabii bu ben oturmadan önceydi. Şuradan kolu, koltuğumuzu en geriye alalım. Aracımızın içerisine binelim. Evet.
Selam İbiza. <laughs> Arkadaşlar Ibiza'nın içerisine baktığımız zaman ilk önce göze çarpan buradaki kaplamalar. Böyle sert plastik bir beyaz bir parça, plastik bir parça kaplanılmış. Baktığımız zaman direksiyonumuz arkadaşlar yine üç kollu. Ee, o aracımızda tabii ki de anahtarsız giriş çalıştırma özelliği mevcut değil. Full sert plastik arkadaşlar. Havalanma menfezinin etrafında saran bu beyaz şeyler oldukça güzel gözüküyor. Ee, evet arkadaşlar, e, yine iki tarafta düz basit göstergelerimiz mevcut. Ortasında küçük bir yol bilgisayarımız var. Yine eski tip Skoda ailesinden de bildiğiniz, yani daha doğrusu Volkswagen grubundan bildiğiniz çevirmeli bir e, aydınlatma şeyimiz var arkadaşlar. Yine şurada da böyle ibrelerimiz kırmızı oluyor. Baktığımız zaman bir multimedya ekranımız var. Galiba yedi inçlik bir multimedya ekranı var. İki tane fiziksel tuşa sahip. Hızı iyi arkadaşlar. Ayarlar var. Sık kullanılan var. Şuradan şu tuşa bastığımız zaman tabii altında da tuşlar var. U S B ile telefonumuzu bağlayabiliyoruz. Şuradan tekrardan şuraya geldiğimiz zaman radyomuz, telefonumuz, Android Auto ve Apple CarPlay özelliği var arkadaşlar. Çok güzel bir özellik bence. Şuradan araç durumuna geldiğimiz zaman tabii de kontak çalışmadığı için göstermiyor. Yani şey iyi. Şuradan sese geldiğimiz zaman şuradan radyoya gelelim.
Bu kadar net konuşuyor.
Biraz tepkileri yavaş olduğunu söyleyebilirim. Ama tabii ki de şu anda bu aracımızı, yani şu gördüğünüz araç üç yüz bin T L arkadaşlar. Günümüz şartlarında üç yüz bin T L'ye araç bulmakta hakikaten zorlandı. Baktığımız zaman yine bu e, havalanma menfezinin etrafını saran beyaz parçalar devam ediyor. Full e, bu sefer dijital bir klima var. O da oldukça güzel. İçerisindeki bir bütün tuşlar kırmızı arkadaşlar. Çift taraflı e, bölge klimamız mevcut. İki tane U S B C çıkışımız var. Yani telefonunuzu koyamazsınız ama e, cüzdanınızı koyabileceğiniz bir yer mevcut. Baktığımız zaman tabii ki de aracımız beş ileri manuel şanzımanı satın alabiliyorsunuz. Yanında auto hold ve kapı kilitleme tuşlarımız var. Şu tarafların hepsi boş. Buralarda aynı şekilde sert plastik. Mekanik bir el frenimiz var. Burada bir on iki voltluk soket çıkışımız var arkadaşlar. İki tane bardaklığımız var. Burada bir kol dayanağı olmasını isterdim tabii ki de. Burada da bozuk paralarınızı koyabileceğiniz bir yer mevcut. En son olarak torpidomuza baktığımız zaman da oldukça hızlı düşüyor. Gayet iyi arkadaşlar. Evet. Bugün de Seat İbiza ile birlikteydik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.